Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Elif Naz. Bugün kalkmak istediğimden daha geç uyandım ve bu konuda mutlu değilim. Yaklaşık iki saat kaybettim. Ama olsun. Daha vücut olarak dinlenmiş hissediyorum kendimi. Esneyeceğim. Şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Tek bildiğim şey nevresimimi değiştirecek olduğum. Yani çarşafımı. Görebileceğiniz bu dağınıklık benim yatağım ve şu an dağınık çünkü dediğim gibi çarşafımı değiştireceğiz. Yemin ediyorum uykum yok ama aşırı esniyorum. Bugün biraz yoğun bir gün olacak çünkü saat dörtte e, fizik bütünleme sınavım var ve ne kadar çalışmış olursam olayım kendimi asla hazır hissetmiyorum. Çünkü şu an bütünleme dersine, pardon bütünleme sınavına gireceğim ders fizik iki. Yani fiziğin elektrik kısmı ve ben hayatım boyunca fiziğin elektrik kısmında çok zorlandım. Ee, ve yani şu an tek isteğim dersten geçebilmek. Hani evet yüksek not almayı istiyorum ama fazla da yüksek not alabilecek bir şeyim yok yani. Güvenim yok kendime. Çünkü dediğim gibi fizik iki hayatım boyunca asla anlayamadım yeterince. Şu an saat on iki on dokuz geçiyor. Şu an on dokuz <laughs> oldu. Ee, ve kahvaltı hazırlayacağım kendime. Çünkü gerçekten çok açım. Dün gece uyurken de karnım gurulduyordu. Kahvaltı hazırlayacağım. Daha sonra e, birkaç tane çıkmış soru var ve e, final sınavı var. Onların sorularını inceleyeceğim gitmeden önce. Ders sonrasında da hazırlanıp çıkarız diye düşünüyorum. Şimdi böyle bir e, makarna salatası buldum. Bir de kendime kahve yaptım ve televizyonda <laughs> Queen Charlotte'ın son bölümünü izleyeceğim. Hatta son bölümünün son yarım saatini izleyeceğim. Size yemin ederim ki şu an içimdeki bakteriler midemi yiyor. <laughs> O yüzden bir an önce kahvaltı yapayım ben. Çünkü gerçekten çok canım acıyor artık açlıktan.
There is no battle. There is no kill.
Of, şu an çok garip gözüküyorum. Bilmiyorum niye. Dün saçlarımı boyadım. Aslında küllü sarıyla boyamıştım ama kahve oldu. Galiba saçlarımı asla açık bir renk kullanamayacağım. Bunu öğrenmiş olduk bugün. Şimdi ben burada <laughs> mental destek ders çalışma defterimle beraber fizik çalışıyorum. Yani bilmiyorum artık gerçekten ne çalışmam, ne yapmam gerekli. Çünkü geldim son dakikaya ve hani Çıkmış soruları çözeceğim sadece dediğim gibi. Yani umarım dersten geçerim. Dersten geçersem bir daha fizik ikinin yüzüne bakmayacağım çünkü. Umarım. Hayatım boyunca öyle bir şey olsun istemiyorum. Geçemezsem de ne yapalım artık yani. Ama umarım geçerim. Tahmin edin kim zaman ayarı yapamadığı için hazırlanırken oyalanmaya bir dakika bile vakti kalmadı. Tahmin edin kim o? Kim o? Ben. Her yerimi kremlemem lazım. Vücudumun geri kalanına bunu sürmeyeceğim tabii ki ama boyun biraz hassas bir yer olduğu için boyuna da bu kremden sürüyor olacağım. Hızlı bir şekilde kollarıma da krem süreceğim çünkü birkaç kere dışarıya güneş kremsiz çıktım ve buradan aşağısı daha koyu bir renkken buradan yukarısı o kadar koyu bir renk değil. Ee, kısa kollulardan dolayı ve bu yüzden hemen kollarıma da krem süreceğim. Hızlı bir şekilde. Ay gerçekten niye kameram bu kadar mavi ve böyle soğuk gösteriyor bilmiyorum ama böyle hızlı bir kombin yaptım. Şimdi iki dakika e, çantamı hazırlıyorum ve saniyesinde çıkmamız gerek gerçekten. Hani hayatı hızlı yaşa derken koşuşturmaktan bahsetmiyordur büyük ihtimalle <laughs> onca insan. Ama ben biraz hayatı koşuşturmalı yaşıyorum her seferinde. Okay, çevrede kimse yok ve telefonumla böyle konuşabilirim deli gibi. Um, Bugün tatlı bir kombin yaptım. Böyle burada çiçek tokalarımı taktım. En son gösterdiğimi bunları bilmiyorum. Buraya gelirken de çok bir şey göstermediğimi hatırlıyorum. Ama olsun. <laughs> Ee, şimdi sınavıma girdim çıktım, beklediğimden daha iyi geçti. Ellerim bayağı kalem pisliği olmuştu böyle. Kurşun kalem kullandım. Uç, ucum bittiği için. <laughs> Ee, ve onun pisliği bayağı böyle bulaşmıştı her yerime ama geçmiş galiba kendi kendine. Ay. Bir de karnım çok aç diye çikolata almak istedim otomattan ama otomat çalışmıyormuş yine. Burada şey böyle bir tane Magellan diye bir uygulamayla okutuyoruz ee, otomatı. Onunla alışveriş yapabiliyorsunuz. Ve sürekli uygulama bozuluyor. <laughs> Ay imdat. Ya şimdi telefon elimde devam edeceğim çünkü az önce tripod'dan çıkartmak zorunda kaldım ve bir daha takmak istemiyorum. <laughs> Annemle babam beni kampüsten gelip alacaklar ve ben de onlar gelene kadar bu güzel havanın ve ortamın tadını çıkartmakla meşgulüm ve açım. Kampüs gerçekten boş olduğu zaman aşırı huzurlu oluyor. Ve böyle seviyorum kampüsü ama okul zamanları insanın canı gelmek istemiyor. <laughs> Selam. Şimdi görebileceğiniz üzere eve geldim ve sizlerle beraber böyle niş kafe diye bir şey yapacağız. Şu an çok kötü çekiyor. Telefon niyeyse ışıktan dolayı sanırım. Şimdi bu niş kafe denilen şeyi yapacağız ve ben tripodumu alayım, <laughs> bekleyin.
Şimdi annemin dediğine göre e, soğuk sütle beraber yapabiliyormuşuz. Biz de bu yüzden soğuk sütle beraber bugün ne yapacağız? Frappuccino tarzı bir şey yapmayı deneyeceğiz ama krem şantimiz yok. Tamam, bu ne? Karamel bisküvi parçacıklı çikolata içecek tozu. <laughs> Keşke yapılışından da bahsetseydi üstünde. You're nothing more than his wife. Hop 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 hop. Oldu. O kadar güzel kokuyor ki. Bir kaşık çok mu olur? Şöyle. Bak, önce sütü koyayım. Değil mi? Bence önce sütle buzları koyalım. Tada! Bir şey acı yapmış. Ama ne bilmiyorum. Ama güzel. Şundan yiyorum. <laughs> Merhaba. <laughs> Şu an saat dokuz yirmi dokuz ve ben anlayabileceğiniz üzere odama geldim. Odamdayım. Şu an ne yapacağım bilmiyorum ama aynı zamanda hem kitap okumak hem bir şeyler izlemek hem de bir yandan spor yapmak istiyorum çünkü videonun ta başında dediğimi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bugün hayatımı değiştiriyoruz demiştim, evet. Nasıl değiştiriyoruz bilmiyorum ama spor yapar, yapmayı çok istiyorum. Çünkü burada olmadığım bir ay boyunca gerçekten hani aktif şekilde spor yaptım belli bir süre, yaklaşık yirmi bir yirmi iki gün boyunca. Ee, bir daha yapmak istiyorum. Dönmek istiyorum. Çünkü gerçekten kendimi çok iyi hissettiriyordu. Hani herhangi bir hareket faaliyetinde <laughs> bulunmak. Büyük ihtimalle gidip bir tane kendime bitki çayı yapacağım. Beyaz çay ya da yeşil çay. Çünkü gerçekten çok seviyorum onları. Ee, yani öyle yani. Çay yaparım herhalde. <laughs> Oh my god. Sabah giydiği tişörtümü giyiyor bir daha. <gasps> Ne kadar büyük bir olay. Ne kadar büyük bir skandal. <laughs> Of. Kameram mı pis bilmiyorum ama sanki yeterince düzgün çekmiyor şu an. Bana odaklaması gerekiyor ve bana odaklayana kadar böyle çok kötü çekiyor.
Gördünüz mü? Niye bilmiyorum ama her neyse. Şu an A Good Girl's Guide to Murder, yani iyi bir kızın <laughs> Murder. Yani iyi bir kızın cinayet rehberini okuyacağım. Şu an sayfa yüz doksan ikide yirmi birinci bölümdeyim. Yani yirmi bölüm okumuşum. Ve bir günde falan okudum bunu. Yani beş sayfa okudum. <laughs> Sonra geri kalan e, yüz seksen yedi sayfayı bir günde okudum ve bugün şöyle şöyle söyleyeyim. Yaklaşık bir elli altmış sayfa sonra bölüm üç var. En az buraya gelmeyi planlıyorum. Çünkü bir an önce kitabı bitirmek istiyorum. Diğer kitapları da okumak istiyorum. Aynı zamanda da bugün dizisi çıktı ve onu izlemek istiyorum. Ancak ben bunu söyledim mi? Bilmiyorum. Bugün içinde ne söylediğimi hatırlamıyorum şu an ama dizi sadece Birleşik Krallık'ta yayınlanmış şu an ve kaçak sitelerden bulmaya çalışacağım. Gerçek skandal bu olabilir bu videodaki. <laughs> Aynı tişörtü giymem değil. İşin komik yanı bu kitap yaklaşık e, bir, bir senedir benimle. Gerçekten. Hani geçen yaz aldığımı <laughs> hatırlıyorum ve daha yeni başladım kitaba. Çünkü sürekli erteliyordum ve e, Lauren Asher diye bir yazar var. Onun Son Teklif kitabını yaklaşık beş ayda okudum. E, o kitap çok uzundu ve kitaptaki karakterin bazı sorunları vardı, başa çıkmaya çalıştığı. Ve o sorunlarıyla başa çıkarken ben daraldım ve kitap okumayı bıraktım hepten. Yani en azından fiziksel kitap okumayı. Ve fiziksel kitaplarda bir kitabı bitirmeden öbür kitabı okuyamıyorum. Ama fiziksel kitap okurken aynı anda bir P D F okuyabiliyorum. Garip bir böyle bir rahatsızlığım, takıntım var benim. Bu yüzden çok uzun bir süredir fiziksel kitap okuyamıyordum ancak arkadaşlar başarımı görüyorsunuz. Şunu bir günde yaptım. <laughs> Sizin bir ay hatırlamıyorum ama ıı, yapmak istediğim alıntıyı koyarım şuraya. Dediğim gibi şu an bunu okuyacağım. Kendime yeşil çay yaptım. Yatağıma gidiyoruz. Gidiyorum. Gidiyorum. Selam. Şu an çok karanlık gerçekten. Çünkü ben ana lambamı açmaktan hiç hoşlanmıyorum ama şu an net gözükmek için açacağım. Işığımı neden açmayı sevmiyorum? Çünkü yaptığım her şey dışarıda çok gözüküyormuş gibi hissettiriyor. Ki bunu diyen kız da hayatının büyük bir kısmını kaydedip internete koyan bir kız ama olsun. <gasps> Bir dakika. Buna hazır mısınız? Bugün girdiğim fizik sınavımı, fizik sınavımdan e, bugüne kadar aldığım en iyi fizik notunu aldım üniversitede. Notu paylaşmak istemiyorum. <laughs> Çok yüksek bir not değil çünkü bu pek çok insan için. Ancak benim için gerçekten çok büyük bir başarı bu. Ama tek olay bu değil. Dersi geçtim. Çok çok büyük ihtimalle. Yani son anda hoca bir anda geçme notunu yükseltmeye karar vermezse dersi de geçiyorum bu sefer. Ve bu yüzden o kadar mutluyum ki mutluluktan ağladım. <laughs> Şimdi kitap okuyacağım. Ama bu ışığı kapayacağım, büyük ışığı, çünkü çok gözüm ağlıyor. Alışkın değilim odamın bu kadar aydınlık olmasına.
Merhabalar, ben ertesi günün Elif Naz'ı. <laughs> Şu an anlayabileceğiniz üzere farklı bir saç ve kıyafetteyim zaten. İlk olarak İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'ni o gece bitirdim. <laughs> Ve diziyi herhangi bir platformda bulamadım, en azından ücretsiz bir şekilde. Ee, insanlar yurt dışındaki ücretli V P N'lerle izleyebildiklerini söylemişler ama ben biraz para vermekten çekindim V P N'lere. Çünkü hem yurt dışına dolar, euro bazlı bir ödeme yapmam gerekiyordu. Hem de e, ya üyeliğimi iptal etmeyi unutursam falan diye bir korktum. <laughs> Bu yüzden e, daha izleyemedim diziyi. Çok büyük ihtimalle Ağustos'ta Türkiye'de yayınlanmasına kalacak. Bunun duyurusunu yapmak istedim. İkinci olarak, bu arada videoyu az önce editliyordum. Gerçekten daha az önce ve kapanışım olmadığını fark ettim. Biraz bahsedeceğim bu konulardan da hızlıca. Ee, ancak yeni telefonum, pardon, burada yeni telefon aldım. Bahsettim mi bilmiyorum işte, bundan söyledim. Her neyse. Ee, yeni telefonumun ön kamerasında Ultra H D, işte Full H D tarzında çeşitli modlar var. Siz videonuzun kalitesini seçebiliyorsunuz. Ve onlar edit yaptığım uygulamaya yüklediğim zaman böyle çok soluk, böyle çok çirkin bir renkte yükleniyorlar ve bu yüzden renk düzenlemelerini kendim yapmak zorunda kaldım elimden geldiğince. Umarım gayet düzgün olmuşlardır. <laughs> Herhangi bir fikrim yok ne kadar düzgün olup olmadıkları hakkında ama umarım gözünüzü çok yormamıştır ışıklar ve renkler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü beğenmek ve yorum yapmak videonun daha çok kişinin karşısına çıkmasına ve e, abone sayımızın artmasına yardımcı oluyor ve abone sayısının artması demek de aslında kitlenin büyümesi ve ulaşabileceğim insan e, sayısının artması gibi bir şey aslında. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani umarım beğenmişsinizdir ki beğen butonuna basmışsınızdır. <laughs> Daha fazla söyleyebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hmm. Kalp. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.